Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün yine böyle bahçemdeyim. Milli çiçeklerim var, dikenler tacı. Ee, onlarla beraberim. Sizler nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Böyle bu güzelliklerle iyi olmamak mümkün mü? Her gün bir başka çiçekle video çekiyorum. Birçok arkadaşım e, teyzeciğim videolarını çekerken e, masanın üzerinde milli çiçeği, milli çiçeğini gördük. Ama sen hiç daha milli çiçeğini bizimle paylaşmadın, bakımını anlatmadın. Dikenler tacı çiçeğinle video çeker misin dediler. E, hakikaten de ben de fark ettim ki çekmemişim e, dikenler tacı çiçeğimi. Şimdi bugün e, hem bu güzel çiçeğimizin hakkında bakımını konuşacağız, üretimini konuşacağız, neler yapılır, nasıl bakılır. E, Kasım ayındayız şimdi. E, kışın bunun bakımı nasıl, e, neler yapacağız, e, soğuğa dayanıklı mı değil mi, onları anlatacağız. E, hadi bakalım inşallah neler yapacağız. E, öncelikle bu milli çiçeğimizin hakkında biraz bilgi vereyim. Dikenler tacımızın gövdesi e, dikenli bir çiçektir. E, fakat dikenleri gövdesini korumak için değil, e, dışarıdan gelecek etkilerden korunmak için değil, sadece gövdesinde su tutabilmek için bir sürü dikenleri de vardır. Arkadaşlar gövdesi çok fazla gelişmeyen, çok fazla kalınlaşmamasına rağmen çok güzel büyüyebilen bir çiçektir. İsterseniz uzatırsınız, isterseniz kesersiniz. E, tabii bu iki metreye kadar boyu uzayan çiçeklerin bayağı uzun yıllar geçmesi gerekiyor. En az üç dört yıl geç, geçmesi gerekiyor veya beş altı yıl. Çiçeğimizin e, oldukça gün ışığına ihtiyacı var. Güneşi sever, sıcağı sever. E, aşırı sıcaklardan çok hoşlanmasa bile, hani belki e, çok fazla güneş, e, sem, çok fazla güneş yakıcı öğlen güneşlerinden çok hoşlanmasa bile ama güneş sıcağı seven bir çiçektir. Kışın mesela e, bu çiçeğimiz oldukça gün ışığı alan aydınlık bir pencere kenarına koymanız gerekir. Ya da e, oldukça e, cama yakın, e, bol ısı alan, bol aydınlık alan sehpa üzerinde de büyütebilirsiniz. E, içeride olduğu zaman çok fazla açmaz ama cam kenarındaysa sürekli üzeri yine e, böyle çiçekli kalacaktır. Arkadaşlar eğer ki çiçeğimiz e, açmıyorsa e, yeteri kadar e, gün ışığı ya da e, güneş almıyor demektir. Bu pencerelerimizi bu Çiçeklerimizi, dikenler tacımızı güney pencerelere koyarsanız güzel olur. Şimdi arkadaşlar, üretimi nasıl oluyor çiçeğimizin? Çelikten e, çok kolay üretebilirsiniz. E, dikenler tacımız da işte kaktüs ve e, sukulente yakındır. Toprağı nasıl olmalı? Toprağı da yine sukulent toprağını, yani ben e, kendi deneyimlerimi anlatıyorum arkadaşlar sizlere her zaman. E, toprağı da e, sukulent toprağına ektim. İkisi de sukulent toprağında ama biraz daha e, torf, yani toprağı biraz daha fazla. Sukulent toprağının daha az e, toprağı ama buna e, bir, bir kat daha fazla toprak koydum. Ama yine e, kumu da var içinde, perliti var içinde. Yani sukulent toprağın içine biraz daha fazla e, normal e, toprak koydum, hazır aldığımız e, topraklardan. Hatta böyle arkadaşlar buraya görün diye doldurdum. Bakın biraz kum var içinde, e, bolca perlit, e, bolca da hazır aldığım kaliteli e, çiçek torfu var. Yani çiçek toprağı arkadaşlar. Böyle görmeniz için buraya üç tane doldurdum. Bunlar şimdi e, normal çiçek ekseydik kum koymayacaktık içine. Yine aynı şeyi yapardık. E, hazır toprak ve e, perliti karıştırdık. Normal çiçek ekerdik ama bu da bir sukulent ve kaktüs cinslerinden olduğu için e, yine de e, kum da kattık içine. Güzel bir karışım yaptık. Şimdi arkadaşlar e, bu yavrularımız üretimini anlatayım. Şimdi e, bu anne olan çiçeğimiz, tabi bunun daha da büyük annesi var. Bunu da bir başka çiçekten kopardık, ektik. Bir başka saksıdan ektik. Yaklaşık bu bir, bir buçuk yaşında bir çiçek. Bundan da bunları ürettik arkadaşlar. Ne kadar oldu? Herhalde iki ay kadar olmuştur bunu ektiğim. Bir buçuk veya iki ay e, zarfında olmuştur. Hatta videolarını çekseydim şimdi bu videoya gerek kalmayacak ekerken. Şimdi bunları videolarını çekmedim. İnşallah bir buçuk iki ay gibi bir süreçte çok güzel köklenmişlerdir. Çünkü e, güzel güzel yeni yeni yapraklar çıkardılar bu iki ay zarfında. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl bir işlem yaptık? Çelikten üretiyorum. Ben başka bazıları tohumdan da üretiyor ama ben sadece bunu çelikten üretiyorum. Başka bir şey de denemedim. Deneyen arkadaşlar vardır belki. Arkadaşlar böyle yan sürgünlerinden Şimdi arkadaşlar böyle yan sürgününden kestim. Buradan bakıyorsunuz sütü akıyor. Çok dibinden kesmedim ki tekrar buradan bize filiz versin. Dibinden kırsaydık burası bir daha bize filiz vermeyecekti. Ama şimdi biraz böyle dalından kırdık. Buradan tekrardan gözlerden filiz çıkaracaktır. Süt akmasın diye üzerine toprak sürdük. <laughs> Bakın arkadaşlar. Milli çiçeğimizin üretimi bu kadar basit. Diğer sukulent kaktüsler gibi dilerseniz bunu iki üç gün böyle dışarıda bırakabilirsiniz. iki üç gün bu yaraların kapanmasını bekleyebilirsiniz. Ama bana göre, yani ben kendi deneyimlerimi söylüyorum. Ben direkt toprağa ekiyorum arkadaşlar. Ki sütü boşuna akıp gitmesin. Kenarda beklerken dışı akacak, susuz kalacak. Şimdi arkadaşlar bakın. Biraz böyle yapraklarını da aldık. Burada da böyle saksımız var. Biraz elimizle çukur açtık ve bastırdık. Milli çiçeğimizin üretimi bu kadar basit. Şimdi ektik milli çiçeğimizi, dikenler tacı çiçeğimizi ama bunu sulamayacağız arkadaşlar. Bunu ne zaman sularız? Ancak dört beş gün sonra biraz yarası kapanacak. O süt yeri kapanacak. dört beş gün sonra sulayacağız. Ondan sonra da haftada bir veya işte beş altı günde bir sulayacağız. Çok aşırı derecede hani diğer sukulentler kadar da çok böyle beklememize gerek yok. Yine havalar şimdi Kasım ayında olduğumuz için serin. Toprağı çabuk kurumayacaktır ama aşırı derecede de, çünkü bu kökleneceği için çok fazla da hani susuz bırakmayacağız ama en az beş altı gün ya da haftada bir sulayacağız arkadaşlar. Yine aydınlık güneş gören bir yere koyacağız. İki gün kadar gölgede tutarız. Sonra yine bunu güneşe çıkaracağız. Aydınlık bir yerde duracak, ya cam kenarında duracak. Yani gün ışığını çok güzel alabilecek bir yerde tutacağız. Arkadaşlar aslına bakarsanız kaktüslerimiz, dikenler tacı çiçeğimiz soğuklara son derece dayanıklı bir çiçektir. Eksi on dereceye kadar dayanabilen çiçeklerdir. Ee, Birçok illerde dikenler tacını, dikenler tacını içeri almıyor kimse. Ama çok don buz olur diye bazı illerde de alıyorlar. Ben alacak mıyım? Tabii ben alacağım. Şimdi riske girmeyeceğim. Bunu camımın kenarında bir köşede işte ya bir sehpa üzerinde, eğer sehpa üstünde tutarsak dediğim gibi yine açmayacaktır. Bu yaprağını bol çıkaracak. Ama cama yakın gün ışığını alacak bir yere koyacağız. Ee, herhalde Büyük ihtimalle camın bir kenarında buna da konumlandıracak yer bulacağız. İşte arkadaşlar bir hafta sonra bu dört beş gün sonra bu çiçeğimi sulayacağız. İnşallah sağlıkla büyüyecek. Şimdi arkadaşlar bakın bunu da bundan çelikler kopararak iki ay önce ekmiştim. Gelişimi ne durumda, köklenmişim bir bakalım. Yani iki ay zarfında dikenler tacı çiçeğimiz, bakın arkadaşlar hiç korkmadan çelikleyebilirsiniz. Muhteşem köklenmiş. Şimdi bu güzel köklenmiş çiçeğimizi de böyle hazır saksısını döktük. Saksısını dökmüşken yerinde değiştirelim. Onları üretim saksılarına ekmiştim. Şimdi üç, üç dört saksı çok güzel milli çiçeğimiz oldu. Şöyle yapalım. Biraz toprağını tekrardan dolduralım. Bakın arkadaşlar muhteşem oldu. Bu çok güzel köklü. Bunu şimdi yaptık. Şimdi hazır sökmüşken bunun içinde bir saksı doldurmuştum. Arkadaşlar hatta bir çelik daha yaptık. Yine üretim saksısına ekliyoruz. Başlamışken bir sürü çeliklerimiz oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben dikenler tacı çiçeklerimi ektim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.